O kadar kişiyi kovduk, değersizleştirdik ki. Ya bu adamlara bir şey olmuyor. Bu adamlar çünkü Türkiye'nin yapısını görüyorlar, gülüyorlar, tazminatlarına gidiyor. Vitor Pereira da aynısı olacak. Yani ne zaman gideceğini bilmiyorum. Bu o kadar şey değil. Bir gökdelen düşün. Yangın çıkmış. Ben öyle bir film seyrettim geçenlerde. O Amerikan güreşçisi olan şey neydi? Ee, saçsız.
Hulk Hogan.
Çok seviyorum onun filmini. Ailesini kurtarıyor bir gökdelenden. Ondan sonra. Ee, şeyde Hızlı ve Öfkeli'de de oynuyor.
The Rock mı?
Polisi oynuyor. Hızlı ve Öfkeli'de polisi oynuyor. Şu iri yarı böyle olabilir.
Dwayne Johnson mı?
Evet evet.
Dwayne Johnson. Ben Ceyhun'dan sufle alıyorum.
Dwayne Johnson. Tamam. Dwayne Johnson. Tamam. <laughs> Onu o, baktım imkansız. Yangın çıkmış. Yangın da çıktığı zaman e, mesela ortada bir yangın çıktı. Tamam mı? Altı boşaltmak kolay. Üstü boşaltmak zor. Şimdi teknik direktör altta değil üstte. Altta futbolcular var. Bunu hiç algılayamıyorlar. Teknik direktör değiştirince yangın teknik direktör yukarıda olduğu için o teknik direktörü gönderdiğin anda başka yerlere gidiyor iş. Futbolcunun üçünü kadro dışı bırak, tamamına para cezası ver, başka bir şey yap. Bu kurtarılır o zaman bina. Teknik direktörü gönderdiğin anda hiçbir şey kurtaramıyorsun aslında. Bak dört yıldır kurtaramadın. Bu alışkanlığı Fenerbahçe'ye enjekte eden kişi Aziz Yıldırım'dır. Her başarılıyı da başarısızı da kovan Aziz Yıldırım'dır. Fenerbahçe camiası teknik direktör beğenmiyorsa, şampiyonluk günlerinde bile mutsuz oluyorsa belli bir taraftarın da nedeni vardır. Taraftar grubunun, bak adını burada zikretmiyorum. Bir isim, birkaç isim üzerine yönetimle kavgalar başlamıştır. Bu Ali Koç'la, Aziz Yıldırım'la falan filan bitecek bir olay da değil bundan sonra. Ali Koç gitsin şu gelsin. Ali Koç gitsin Saadettin Saran gelsin. Aziz Yıldırım gelsin. İşte Ferit Şahenk gelsin şu. Böyle bir olay da değil artık. Bu geniş kapsamlı. Ben bunu görebiliyorum. Büyük bir yangın var. Bu teknik direktörlük bir şey değil.
Hı.
Bak şimdi sana bir şey söylüyorum. Vitor Pereira Trabzonspor'a gönder. Bu hafta. Abdullah Avcı'yı da Fenerbahçe'ye getir.
Tamam.
Tamam mı? Vitor Pereira onu şampiyon yapamaz mı acaba? Bilemem bu kadar puan farkıyla. Onu da başarır mı bilemem. Onu geçtim. Abdullah Avcı'yı aldın. Takımı toparlayabilir. Çünkü geçen sene daha beterdi Trabzonspor. Çok alttaydı o. on yedinci falandı.
Evet.
Toparladı, dördüncü. Abdullah Avcı ile bu sezonu bitirir mi Fenerbahçe? Bu bir soru. Artı gelecek sene şampiyonluk yoluna Abdullah Avcı ile böyle gelir mi? Gelemez. Gelemez. Yangın var.
Bak söyle.
Baş, başarıya rağmen mi gelemez? Başarı olsa da mı gelemez?
Ya Klopp'la Guardiola'yı ikisini birden getir. Olamaz. Yangın var diyorum ya. Olmaz.
Nasıl sönecek peki?
Çok zor. Şu anda ben Fenerbahçe'nin huzurlu, istikrarlı bir yapıya baskette de futbolda da genel anlamda girebilecek bir ruh halinde olduğunu görmüyorum. Taraftarından görmüyorum. Çünkü bu kadar çok bununla olmaz deyip bununla olur diyen bir kitle var. Bu kadar çok. Teknik direktörü oraya destekliyorlar. Bunu kötülüyorlar. O grup daha sonra işler kötü gidince aynı grup, gerçekten arşiv tutuyorum. Aynı insanlar bununla olmaz diyorlar. Öbürü daha iyiydi diyorlar. Ya sen onu kötüledin ya. Emre Belözoğlu'nu kötüledin de Pereira geldi. Abicilik bitti bilmem ne yaptı işte böyle modern sistem üçlüye geçildi. Herkes bunu söyledi Fenerbahçe Trabzon'a lider giderken. E şimdi kötülüyorsun. Bu bir yapı. Neden? Tarafsız yorumcu da, tarafsız derken Fenerbahçeli olmayan yorumcu da en çok Fenerbahçe ile ilgili bir şey söylediğinde reyting yapıyor. Konuşuluyor şu. Beşiktaş'ta maalesef öyle bir şey olmuyor Trabzon.
Re- rating demişken, konuşuluyor demişken şu anda Twitter'da Trend Topic'in birinci sırası Vitor Pereira.
Evet, güzel.
Üçüncü sırası Farioli.
Güzel.
Fenerbahçe'de teknik direktör değişiminin e, artık bugünkü sayfalardan da görüyoruz. E, sanki kaçınılmaz olduğu bir noktaya doğru gittiği haberleri gittikçe artmaya başladı. E, ve e, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktör arayışına da başladığı konuşuluyor bu noktada. Ve hep gündem, bu gündem hep kalmaya devam ediyor Fenerbahçe için. Sabit kalmaya devam ediyor. Değişim, Pereira, yeni teknik direktör. Hep bu sıcak gündem hep korunuyor Fenerbahçe'de.
Bak, dört gökdelende yangın var. Ve kolay kolay sönmez. Çok akıllı hamleler lazım. Fenerbahçe'den bahsettim değil mi?
Hı hı.
Dört tane. Barcelona, Juventus, Manchester United, Fenerbahçe. Gökdelenlerde yangın var. Kolay kolay teknik direktör bilmem neyle sönmez. Çünkü çok para var. Anladın? İşin sırrı bu. Oralarda çok para var. Kimsenin yangını söndürmeye niyeti yok, işine de gelmiyor. Boş ver, teknik direktör gitsin. Küpleri dolduruyor herkes o tarafta. En çok para onlarda. Barcelona, Juventus, Manchester United, Fenerbahçe. Yangın büyük. Sönmez. Yangın söndürme cihazlarını yok etmişler.
Hı.
Yangın sönmesin diye. Teknik direktör gitsin, şu gitsin, bu gitsin. Gerekirse başkan gitsin, şu gitsin. Anlatın.
Yani sadece su mu atılıyor şu anda teknik direktör değişiminde?
Ya, <laughs> ya eğer bir istatistik varsa, istatistikten bahsettin sen Abdullah Avcı. Emre Belözoğlu'nun istatistiği gönderilir mi Emre Belözoğlu ya? Ya on maç bir beraberlikle Malatya maçı bir yenilgiyle kaybetmişsin. Herkes kaybedebilir. Bir yenilgi almışsın ya. Onu gönderiyorsun. Yerine yeni bir ekol diyorsun. Ya ekol dediğin on dört hafta olmaz zaten ya.
Evet.
Portekiz ekol. on dört haftalık ekol mü alınır? Kiralık ekol. Kiralık ekol getirdi Fenerbahçe. Vitor Pereira. Ya böyle bir on dört hafta. Şimdi ne olacak? İtalyan ekolü. Ne kadar? yirmi altı hafta. Yo.
Bak Farioli'yi aldım. Tamam mı? Ben şimdi Trend Topic'e buradan soruyorum. Sevgili Trend Topic. Bir, bunu da Ali Bey'e buradan mesaj yönlendiren falan yok. Bak çok net söylüyorum. Bu bir bir dev bir e, havuz. Fenerbahçeli taraftarların ruh hali. Twitter'a yansımış. Vitor Pereira gitsin. Bu kimsenin de yönlendirdiği yok. Şimdi burada sen gönderdin Farioli'yi aldın. Herkes bir rahatlayacak. Çünkü canavar bir kere kurbanını almış olacak. Yiyecek. Herkes mutlu olacak. Bütün bunlar. Rahatlayacak falan. Fenerbahçe gelecek. Rize'ye üç atacak. Güzel. Değişiklikler olacak. dört beş oyuncunun yeri değişecek falan. Ondan sonraki hafta Gaziantep gene kazanacak. Gene mutlu. Kadıköy'deki Beşiktaş maçı oynanacak. Kazanırsan tabii. Kadıköy'de Beşiktaş Fenerbahçe'ye yenerse ne olur? İtalyan kiralık sistemi üç hafta sürer. Kimse tutamaz Farioli'yi. Kadıköy'de yenil kimse tutamaz ya. Yani bu işin buraya vardığını hala anlayamadı Fenerbahçeliler.
Ya tüketim, bu konu sürekli bir tüketime gidiyor aslında.
Ya tüketim diye bir...
Yani hızlı tüketim, hız, çabuk tüketim.
Ya
Başarısızlık oldu mu? İki maç kayıp mı var? Sistem oturmadı mı on haftada? Tüket, gönder, yenisi gelsin. Gitsin, yenisi gelsin.
aslında sen benim örnek verdiğimi düşünüyorsun da gerçekten yangın var Fenerbahçe kulübünde. Bak gerçek anlamda şu anda büyük bir panik, büyük bir ee, soğukkanlılığını kaybetmiş bir davranış şekli halim hakim ve birkaç branşta bu gözüküyor. Atletizm dahil. Ramil'deki düşüş. Masa tenisinde Şampiyonlar Ligi şampiyonuydu. Şeyde, yelkende olimpiyat beşincisiydi.
Kürekte.
Bir genel bir panik havası var. Buradan kurtulunması kolay değil diyorum. Tekrar söylüyorum. Ya futbolda işte Barcelona Xavi'yi getirdi. Ya göreceğiz hep beraber ya.
O da ikide iki ile başladı. Bakalım gerisi nasıl gelecek?
Göreceğiz hep beraber göreceğiz. Emre Belözoğlu da bayağı iyi başlamış.
Evet, onda sekiz vardı Emre Belözoğlu'nda da. Devam edelim. E, konuşacağız Fenerbahçe'yi. Soyu
Neden biliyor musun? Yangın ancak bir şekilde söner. Tek bir şekilde söner. Vitor Pereira mı?
nasıl söner?
Ben olsam ne Farioli'si ya. Farioli ne yapmış Karagümrük'te? Trabzon iki sıfır yenildi. Onu başardı işte. Farioli falan değil. Sportif direktörü. Yarın açıklarım Alex de Souza yaparım. Yarın sportif direktörü Alex de Souza yaparım. Takımın başına da ya Roberto Carlos'u getiririm. Derim ki ben bu seneden umudu kestim. Yeni bir geçiş yapıyorum. Onlar sana Brezilya'da adı sanı duyulmamış Ümit Milli Takım U on dört bilmem neden adamlar bulurlar getirirler.
Ancak öyle toparlanır Fenerbahçe. Çünkü Türk Türk büyük projeyle toparlanamadı. Emre Belözoğlu iyi bir projeydi. Kolay kolay dünya üzerinde rastlanabilecek özelliklere sahip değildir Emre.
O zaman yangın iki bin yirmi iki yirmi üç sezonundan itibaren sönmeye başlar.
Bu sezon, bu sezon olabilecek en iyi şeyler Türkiye Kupası ve Avrupa eksenli olur.
Bu, bu sezon biter o zaman.
Yani ben buradan ligde herhangi bir şansının kaldığı düşüncesinde değilim. Var mı Fenerbahçe tarihinde bana birisi çıksın teknik direktör değiştirip şampiyon olmuş bir lig sezon var mı Fenerbahçe? Yok. Yok.
on iki puanlık da fark var şu anda.
on iki puan. Bir de yabancıyla zaten en son Zico'yla Zico şey üzerinde olmuş. Süper Lig'de. Zico'dan sonra bir yabancı şampiyon olmamış.